Bence şöyle oldu. Yiğit evden çıktı, babasına gitti. Bu Mustafa'nın evden çıkışıyla apartmandan çıkışı arasında bir zaman farkı olduğunu biliyoruz. Demek ki o sırada apartmanda bir yerdeydi ki aşağıda depoda zulası olduğunu biliyoruz.
Muhtemel oraya indi.
Ne gördüyse depoda tanık olmak istemesi de bu yüzden. Amca Feyyaz evden çıkıyor fakat apartmandan çıkmıyor. Demek ki o sırada apartmanda başka bir daireye girdi.
Cennete.
Hadi canım.
E tabii canım. Cenneti de biliyoruz yani şimdi evlilik dışı.
Devam edeyim mi?
Buyurun buyurun savcım.
Yiğit babasına nazarı işitiyor. O sırada alacaklılar eve geliyor. Oradan çıkıyor, eve gidiyor. Ki anahtarı olduğunu biliyoruz. Az önce öğrendik. Sessizce evin içine giriyor. Ve amcası, annesi bu manzarayla karşılaşıyor. Yani Feyyaz ya da Cennet ya da ikisi birlikte öldürdüler.
Evde öldürüldüğünü biliyoruz zaten Yiğit'in. Yani yastıklardan çıkardığımız varsayım bu. Aşağı bıraktı ya da bıraktılar. Mustafa da buna tanıklık etti. Evet beyler, savcımın işi çıktı.
Sorgu bitti mi yani?
Öyle görünüyor.
Gözaltı.
Yok, o devam.
O zaman ben çıkıyorum Feyyaz Bey.
Ben ne olacağım ya? Niye burada kalıyorum?
Başkomiserimiz söyledi. Gözaltı süreciniz devam ediyor. Savcı bitirene kadar da devam edecek. Yeniden ifadeniz alınırsa ben gelmeden konuşmayın. İyi günler.
Gel bakalım amca Feyyaz. Seni nezarete alalım.
Savcım, İclal savcı araya başka bir dosya verdiği için bakamamış bilişimdekiler telefona.
Ne işi?
Eczanenin bilgisayarında silinen bir görüntüye bakıyorlarmış. İclal savcı da her ne iş yapıyorsanız bırakın buna bakın diye emir vermiş. Neyse araya ben girince hemen bulduk bir şeyler.
Evet.
Mustafa'nın bir kız arkadaşı varmış, ona mesaj atmış.
Öncelikle tebrikler savcım. Olası senaryonuz doğruyu 12'den vurmuş gibi gözüküyor. İnsanı vurursa ailesi vurur. Amcam da kahpe çıktı. Nasıl kıydı kardeşimi aklım almıyor. Köpek leşi bırakır gibi kömürlüğe bıraktı gitti. Şerefsiz herif öldürmüş Yiğit'i.
Ben de seni tebrik edeyim. Amca demiştin. Anneyle Feyyaz'ın avukatlarına haber verelim. Yeniden ifadelerini alacağım.
Tamamdır savcım.
Allah Allah, Feyyaz nerede?
Gel bakalım.
Aha Feyyaz savcı bizi bırakmış. Allah şükürler olsun, bitti. Ne oldu, niye gidiyor?
Sen bilmiyorum ki abi bana. Daha dur dediler. Niye sebep?
Ya sanırım savcı bir takım şüpheli durumlar falan yakaladı. Ondan olacak herhalde. Hadi devam et.
Nasıl ya?
Sen mi lan yaptın ha? Sen mi öldürdün lan?
Canım ben... Şerefsiz! Sen de mi lan sakın? Gebertirim lan seni! Şerefsiz! Allah canımı alsın ben yapmadım. Gebertirim seni! Şerefsiz! Ya o yapmaz ya. Eğer sense var ya! Diyorum, hayır, hayır. Çekilme! Ne? Şerefsiz!
Gel tamam hadi dön önüne geç. Yürü.
Seni neden bırakmadılar?
Herkesi saldılar mı ki?
Şşt, sohbet etmek yok yürü gel. Geç bakalım. Geç elini çek. Şşt. Savcı biliyor ha. Ya. Savcım. Cennetle Feyyaz'ı nezarete koydum. Başına da memur arkadaşı diktim. Gözünü kulağını açtı.
Beklesinler bakalım.
Beklesinler tabii savcım. Gerilim iyidir. Dilleri çözülür. İşlemleri bitince aileyi gönderiyorum ben bu arada.
Mustafa'yı söylememiz gerek.
Anneye söylemeyeceğiz tabii değil mi?
Bırakalım ona Feyyaz söylesin. Biz babaya, Alper'e söyleyelim. Zaten ikisinden birinin teşhis etmesi gerekecekti.
Tamamdır. Alayım mı?
Alper Bey, sizi alalım mı? Buyurun.
Niye? Hayırdır abi?
Buyurun.
Neden alıyorsunuz?
Gelin benimle. Gelin buyurun. Ne oldu? Savcım görüşecek sizinle, buyurun.
Arzu! Arzu! Mustafa'ma kıymışlar. Bilmiyorum, Mustafa'ma kıymışlar Arzu. Evlatlarıma kıydılar. Evlatlarıma kıydılar.
Gözaltı bitti mi?
Evet. Ama Feyyaz ve Cennet için değil.
Anlamadım.
Maalesef şüphelilerimiz onlar.
Nasıl ya? Anne de mi şüpheli?
Savcım, sorgu odası hazır. Siz de hoş geldiniz bu arada.
Hiç hoş gelmedik.
Sayın savcım, yani bahsettiğiniz kadın kendini parçaladı oğlumu bulun diye. Yani haddimi aşmak istemiyorum ama.
Aşmayın o zaman Yekta Bey. Dayanaksız hareket etmeyeceğimi biliyorsunuz. Nezarette konuşmuşlar mı?
Yani Cennet Feyyaz'a birkaç bir şey sormuş. Ne oldu, hayırdır, neyin var falan diye ama Feyyaz hiç cevap vermemiş.
Mustafa'dan haberi yok o zaman. Evet avukatlar, buyurun bakalım. Cennet'le başlayalım.
Kadın kısmı konuşkan biraz tabii. Yaratılış. Mesela şey demiş. Aranızdakini yani. Tabii. Gece eve geldiğinde biliyor. Savcı biliyor yani.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Tuğçe.
Buyurun başkomiserim.
Kızım bir oku bakayım. Mustafa arkadaşın attığı mesajda ne diyor?
Tabii.
Mustafa.
İnsanı vurursa ailesi vurur. Amcam da kahpe çıktı. Nasıl kıydı kardeşime aklım almıyor. Köpek leşi bırakır gibi kömürlüğe bıraktı gitti.
Ya.
Ben yapmadım.
Biliyoruz.
Yemin ederim.
Yiğidi sen öldürmüşsün.
Yapmadım. Vallahi yapmadım.
Hadi kızım gel Tuğçe.